Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarak çekmiş olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün yine sıralı güzel bir model yaptım. Bir kez ütüleyim, bir daha ütü isteyeceğini hiç zannetmiyorum. Güzel bir model oldu, değişik bir model oldu. İnşallah sizler de severek ve beğenerek yapmak istersiniz. Ben bu tülbentime model amaçlı çıkarttım arkadaşlar. Siz dilediğiniz tülbente, dilediğiniz renklerle de aynı oyayı yapabilirsiniz. Şu şekilde ben zemin rengiyle krem rengi ip kullandım arkadaşlar. Bu şekilde ip kullandım. Dediğim gibi siz dilediğiniz renklerde de ipliklerinizi kullanabilirsiniz. Hemen modelimi sizlere göstermek istiyorum. İnşallah beğenerek ve severek yapmak istersiniz. Bakın bu şekildeydi arkadaşlar. Bu modelimi daha önce çeken arkadaşlarım olmuştu. Ellerine sağlık. Hepsi de birbirinden güzel yapmışlar. Ben de model amaçlı çıkartmak istedim. İnşallah dediğim gibi beğenerek ve severek sizler de yapmak istersiniz. Hemen şöyle toparlayıp sizlere göstermek istiyorum ilk başlangıç noktasından. Evet arkadaşlar, ilk başlangıç noktası herhangi bir tığ battıya battıktan sonra buradan başlangıç noktasını sayıyoruz. Diğer taraflarını yok sayıyoruz. Şimdi herhangi bir tığ battıya dediğim gibi battıktan sonra tığımı bir kez doladım. Hemen yapmış olduğum yuvamın içine girip bu şekilde önce bir, sonra iki, iki çıktım. Altın tığlamasını hatırlatmayı unuttum arkadaşlar. Seyrek bir iki zincirle tığladım. Sıkı bir iki zincirle tığlamadım. Seyrek bir iki zincirle tığladım dediğim gibi. Şimdi tığıma tekrar göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi iki zincirimizi çektik. Tığıma bir kez doladım. Yapmış olduğum yuvamın içine girip önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığımı iki kez doladım. Aynı yuvamın içine girdim. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. Tığımı iki kez doladım. Aynı yuvamın içine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım bu şekilde. Tığımı üç kez doladım. Aynı yuvamın içine girdim. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çektim. Bu yapmış olduğum yuvamın içine bir pipirik oluşturdum. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane sık iğnemi yaptım arkadaşlar. 6.'yı da yandaki tığ battımın içine batıyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3, pardon, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir çektim. 1, ikinci tığ battının içine batmıyorum arkadaşlar. Tam şu dibindeki, bakın bu birinci, ikincinin dibindeki tığ battımın içine battım, kapattım. 1 ve 2 zincir çektim. Oraya batmamın nedeni arkadaşlar, şimdi bunun içine battığım zaman iki zincir çekip bunun içine batmam gerekiyor. Ayrık olmasın istediğim için tığ battımın tam birleşik yerine battım. Tığıma da bir kez doladım. Hemen yandaki tığ battımın içine giriş yaptım. Önce bir, sonra 2, 2. Yani bu şekilde yanaşık olsun istedim. Tığıma iki kez doladım. İkisini bir, ikisini bir ve ikisini bir çıktım. Tığıma iki kez doladım. Önce bir, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çıktım. Tığımı 3 kez doladım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi bir pipirik oluşturdum oraya. Sık iğneyle dolduruyorum arkadaşlar içine. 1, 2, 3, 4, 5. Altıncıyı da yandaki tığ battımın içine giriş yaptım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincirimi çektim. 1, ikinci tığ battının yandaki yuvasına giriş yaptım arkadaşlar. Bakın buraya giriş yaptım. Kapattım. 1 ve 2 zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Tığıma iki kez doladım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. Tığıma iki kez doladım. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığımı 3 kez doladım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. 1, 2, 3 ve 4 tane zincirimi çekip kapattım. Buraya 1, 2, 3, 4, 5. Altıncıyı da yandaki tığ battımın içine batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekip ikincinin tepesine battım. Birinci sıramız bu şekilde. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Birinci sıramız bu şekilde. Evet, şimdi şurayı söküp ben hemen ikinci sırasını göstermek istiyorum.
Yeniden başlamadım ki çok hani zorluğu olmadığı için. Şimdi arkadaşlar ilmeğinizi sabitlediniz. Hemen buradaki 8'li zincirimin içine kapattım. İlk başlangıç noktasında da bu şekilde yapacağız. Yani şurayı boş bırakıp buradan 8'li zincirimin içine kapattım. 1 ve 2 zincir çektim. Kapattım. 1, 2 zincir çektim. Kapattım. 1, 2 zincir çektim. Kapattım. 1, 2 zincir çektim. Kapattım. 4 tane bu şekilde yapmış oldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincirimi çektim. Şurada dörtlü zincir yapmıştık krem rengimizin tepesine. 4 zincirli yuvamın içine girip kapattım. 1 ve 2, 3 tane zincir çektim. Düz tarafını çevirdim. Yapmış olduğum yuvamın içine girdim. İlk başta 3 tane zincir, diğerlerinde 2 zincir çekerek 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8. Buraya 8 tane doldurdum. Tam 8 tane yeterli oldu yuvama. Hiçbir şey yapmadan şuradaki krem renkli bu zincirimin içine battım. 2 tane zincir çektim. 1, 2 zincir çektim. 2, 2 zincir çektim. 3, 2 zincir çektim. 4. Burada da 4 tane çekmiştim arkadaşlar. 4 tane dolgu yaptıktan sonra buraya dönmüştüm 7 zincirle. Şimdi aynı şekilde bu tarafa da 4 tane yaptım. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çektim. Evet, ipim dolaştı arkadaşlar. Onu açtım. Evet, 5 tane zincirimi çektim. Şu şekilde arkasından 8'li zincirimin içine tekrar burayı bağlıyorum. Bakın bu şekilde. Bu şekilde 5 zincirimi yaptım. Dibine de yakınlaştırdım şu şekilde zincirimi. 1, 2 zincir çektim. Kapattım. 1, 2 zincir çektim. Kapattım. 2 zincir çektim. Kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim. Kapattım. 4 tane yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir çektim. Ters tarafını çevirdim. Şurada 4 zincirli yer yapmıştık. Oraya batıp 1, 2 ve 3 tane zincir çektim. Düz tarafını çevirdim. Kapattım. 1 oldu. 2 zincir çektim. Kapattım. 3 oldu. Kapattım. 4, 5, 2 zincir çektim. 6, 2 zincir çektim. 7, 2 zincir çektim. 8. 8 tane dolgumu yaptım. Hemen şuradaki krem rengine geçiş yapıyorum. 1 ve 2 zincir çektim. 1, 2 zincir çektim. 2, 2 zincir çektim. 3, 2 zincir çektim. 4. Yani toplamda buraya da 8 tane doldurmuş oldum. Buraya da 8 tane doldurmuş oldum. 4 tane yaptım. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çektim. Yine aynı işlemi yapıyorum. Arkasından yerleştirdim zincirime. Yine buraya da 4 tane, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincirimi çektim. Ters tarafını çevirdim. Buradaki dörtlü zincirimin içine giriş yaptım. 3 tane zincirimi çekip düz tarafını çevirip aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. 2 zincir çektim, kapattım. 2 zincir çektim, kapattım. Buraya da 8 tane yaptım. 7 oldu ve 8. Hemen alttaki krem rengi ipime geçiş yaptım. Buraya da 1, 2, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çektim. Şöyle arkasından 8'li zincirin içine bağladım. 1 ve 2 zincir çektim. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar modelimiz. İnşallah anlaşılır olmuştur. Elimden geldiğince şu iki sırasında yavaş yaptım. Üçüncüyü biraz hızlandırdım. Videom çok uzasın istemedim arkadaşlar. Zaten anlaşılır olmuştur diye düşünüyorum. Modelim böyleydi. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Eğer ki anlamadığınız yer olduğu zaman videoyu tekrar geri sarıp izleyebilirsiniz. Bana mesaj yoluyla da yazabilirsiniz. Anlamadığınız yer olduğu zaman gördükçe yazıyorum arkadaşlar. Yani mesajlara cevap vermeye çalışıyorum. Gördüğüm sürece bazen gözden kaçırdıklarım da oluyordur. Kusuruma da bakmayın. Evet, başka bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şu şekilde bırakayım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.